Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin on altıncı bölüm setinden Seyran ve Ferit'in çekimlerinin kamera arkasından yepyeni video görüntüler geldi. Yeni gelen video görüntüleri sizler için kanalımda düzenledim. Bu tarz kareleri, videoları beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Yalı Çapkını ile ilgili en yeni haberler her zaman kanalımda. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.